Saygın bir karakterin kişiliğidir onlar. Sıcacık sevgilerin ateşi. Aydınlık bir geleceğin güneşidir onlar. Bilinçli zihinlerin önderi. Sağlıklı bir yolculuğun güvenliğidir onlar. Kazanılmış hakların adaleti. Sosyal bir yaşamın mimarisidir onlar. Nitelikli hayatların mühendisi. Her mesleğin çekirdeği bir öğretmen onlar. Güçlü ulusların kalbi. Bir gün değil, her gün hatırdadır onlar. Gönülden kutluyoruz minnetle her birini.